Başka bir şey var mı? Hey!
Ne oldu ya?
İnternet ne görüyor?
Ay görüm koymayacağız o.
Altıma sıçtım ya, ne oldu?
İnsanlık hali ya.
Ya benim nişanlım Rabia gördüyse nişan diyecek ben nişan Mustafa Testosteronun yanına altına sıçtı. Ne diyeceğim ben?
Ne diyeceğim ben diyor.
Nişanlın Rabia da belki yapıyor.
Hayır, iyileşti. Atiyamıyor, iyileşti.
He, eskiden yapıyordu.
Ya aşırı iyileşti.
Kınanacak bir şey değil abi. Sen hallettin mi şu an?
İyileşti. Hallettim.
Adam altına sıçtığında bile Rabia'yı düşünüyor. Bak nasıl bir aşk.
Mahvoldum ya. Sinirlendim, küfür ettim. Sinirlendim ya. Ne bu ya? Kaldırın götürün bunları. Kaldırın. Yemek istemiyorum.
Kral rollendi rollendi.
Çok yemeyeceğim ben ya. Altıma sıçtım ya. Allah Allah. Götürün bunları ya.